Babacım babacım araba kaçıyor ya, yakalasana arabayı. Ay ay aman.
Koş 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 örümcek çocuk, tut onu, durdur onu.
Gel.
Aa, sıkıştı kaldı orada.
Ay. Ay sıkıştı. Ay yanlışlıkla düğmeye bastım. Babacım, baba neredesin?
Ay geliyorum geliyorum.
Neredesin gel. Tamam gaza basma. Babacım ben e, ben kullanabilir miyim? Tamam ben kullanayım ya.
Tamam tamam. Hadi bakalım sen kullan.
Oh be. Oh be. Sen de e, serbest e, kamerayı kullan. Bizi çeksene serbest kamerayla. Bir yere tutun.
Evet öyle yapıyorum şu an.
Geç arka tarafa tutun da öyle yap. Bak şu anda lastiğini oraya sıkışacaksın ha. Evet arkadaşlar, çok güzel araba kullanıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet babacım, bu videoya kaç tane like gelir sence? He, ne diyorsun?
O bu videoya on bin like gelir. Göreceksin bak.
Of, on bin like, hadi bakalım arkadaşlar. Bu videoya şöyle çok güzel afilli bir on bin like gelsin de biz de şöyle güzel güzel e, şöyle araba sürelim. Keyfimize bakalım, tamam mı? Güzel güzel arabaları kullanıyoruz. Gidiyoruz. Aman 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 düşeceğiz. Çok zor arkadaşlar ya.
Oo, sıkı tutun sıkı tutun örümcek çocuk, düşebiliriz.
Babacım. Babacım düzgün gidiyoruz değil mi? Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Babacım sen niye öyle tutunuyorsun ya? Vallahi toton çıktı dışarıya ya.
Aa.
<laughs> Totosu çıktı arkadaşlar.
<laughs>
Örümcek babanın totosunu görüyorsunuz şu anda. Şimdi basıyoruz gaza. Bu araba çok yavaş gidiyor bence. Şunu biraz daha hızlandıralım. Şöyle basayım ben gaza, bir dakika. Basıyorum. Evet. İşte bu da arkadaşlar, biraz hız iyidir. Aman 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 aman, çok hızlı gidiyor. Ay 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 duyamıyorum, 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 duyamıyorum.
Aa, dur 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 onu, durdur onu. Eyvah ay gelemiyorum, ben de gelemiyorum.
Duydu babacım aşağı.
Ay aşağı mı düşeceğiz yoksa?
Babacım. Aa tamam, duydu duydu, çabuk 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 duydu. Çek oytala. Oytala. Çek G'ye babacım. Ben şöyle bir düzelteyim bunu.
Ay bir tutamadım yahu.
Hadi babacım, hadi babacım. Çek G'ye, daha kömür toplayacağız. Tamam düzelt babacım, düzelt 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 düzelt. Düzelt ay ay düzelt babacım, düzelt <laughs> düzelt düzelt.
<laughs> Yokuşta da güzel sarıyor bu ha.
Tamam hadi. Hadi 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 hadi. Ay.
Ay düşeceğiz.
Tamam tamam, direksiyonu çok kıydım. Bu sefer düşmeyeceğiz. Bir dakika dur. Bir dakika babacım, bir dakika. Bir dakika. Şöyle azıcık, tamam. Ver gazı.
Ha.
Ver gazı. Ver.
Oo çok güzel gidiyoruz.
Oo. Evet, ayak gazını verdik.
Ay düşeceğim, bizi korkuttun beni.
Düşmez. Babacım babacım devam. Ay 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 babacım.
Hayır.
Babacım duy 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 bir dakika. Bir, de, bir dakika babacım, uçacağız uçacağız aşağı.
<laughs> Hayır.
Duy duy çiki.
Hayır. Hayır.
Allah'ım ya yapayım. Duy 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 duy. Duy duy. Bir dakika. Tamam babacım bir dakika duy.
Tamam. Hadi bakalım.
Çekil oradan. Çekil oradan.
Sakince.
Ama oradan çekilmiyorsun baba. Ne yapıyorsun? Duy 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 duy. Düşüreceksin, arka tarafa bak. Tamam duy, bekle bekle. Ben gazı ver deyince ver.
Ay.
Babacım bir sakin ol. Babacım bir dakika. Bir dakika dur.
Araba kendi kendine hareket ediyor. Hadi.
Tamam şöyle bir direksiyonu bir çevireceğim.
Verdim gazı.
Tamam güzel.
<laughs> Zıplama.
Güzel güzel güzel.
Ha. <laughs> Ay
Oo çok hızlıyız, çok hızlıyız. Babacım versene gazı, ne yapıyorsun? İleri ileri.
düşeceğiz diye korktum örümcek çocuk.
Tamam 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 düşmeyeceğiz, sakin ol. İ- hep ileri yap sen, ben kullanıyorum. Oh hadi. Kömür yükleyeceğiz. Kömür işine giydik. Düzelsene babacım.
Hadi hadi kır direksiyonu, kır direksiyonu.
Çok hızlı kullanıyorsun babacım ya. Babacım çok hızlı.
Ay.
Tamam duy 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 duy. Tamam hop duy duy.
Aa kendi kendine gidiyor.
Duy duy.
Tamam. Duydu babacığım. Tamam. Ay duyduysan artık.
Allah Allah. Ha?
Tamam tamam. Evet hadi.
Oo, tam yerine park etmişiz örümcek.
Evet. Hadi gel. Hadi gel babacığım. Ay çok yoruldum arkadaşlar ya. Hadi bakalım bir on bin like atın da görelim. on bin like gelsin mi babacığım? Ha ne dersin? Gelir mi?
Evet evet, on bin like kesin gelecek. Göreceksin.
Tamam.
Aa, burada kömür ateşi var.
Tamam babacığım, o kömürü, ocakları ateşleyeceğiz ve buradan kurtulacağız. Şimdi biraz kömür e, bulmamız lazım. Dur bakayım, geliyorum yanına.
Aa, burada kömür çok. Gel gel. Bunu oradan atmayacağım ki almamız kolay olsun.
Oo.
Oraya sıkışıyor bu.
Tamam babacığım. Tamam babacığım, ben kömürleyi yolluyorum sana. Tamam, sen kömürleyi stok yap oraya. Ay yanlış şeye attım. Şöyle atayım kömürleyi. Bunu da atayım. Evet arkadaşlar, kömür işine giydik. Şu kömürleyi de atalım. Hoppa.
Ay, takla attım.
Ay ay gidiyorum gidiyorum. Ha, tamam. Babacığım baya bir kömür alalım, tamam mı? Kömüre ihtiyacımız var.
Evet evet.
Oradaki değil mi?
Epey bir alalım. Hadi bakalım şöyle.
Fırınlayı yakacağız. Fırınlaya kömür atmamız lazım. Evet güzel. Anam anam anam, bu düşüyor aşağıya.
Ya elim yüzüm simsiyah oldu. Ha.
Ay kömücüyüz. Evet biz kömürcü olduk arkadaşlar. Kömürcü, bütün kömürleri alacağız. Madeni boşaltıyoruz. Evet.
Aa, senle şöyle yapalım. Hadi bakalım en çok kömürü kim atacak? Arkadaşlar izlesin bakalım, saysınlar.
Yarışması mı?
En çok kömürü kim?
Ama babacığım çok saçma bir fikir ya. En çok kömür atma ne demek ya?
Yarış başlasın.
Hayır hayır, en çok kömür atma diye bir şey yok ya. Geçti. Babacığım e, sana bir şey soracağım. Matematik dersinde e, ben hep zayıf e, not alıyorum.
Evet.
Öğretmen bugün sordu.
Aa, ben sana öğret.
Yani iyi tamam, sen bana öğret şimdi.
Ha,
Sen öğretemezsen ekran başındaki arkadaşlarımız cevap yazsınlar. Şimdi soruyorum sana.
tamam.
dört dört daha kaç yapay? Evet.
Ee, dört dört daha dokuz yapar.
Ya babacım yanlış ya. dört dört daha dokuz yapmaz. Evet arkadaşlar, dört dört daha kaç yapar? Yorum yazın bakalım videonun altına. dört dört daha kaç yapar? Şimdi babam bilemedi.
Hadi bakalım örümcek çocuk.
Hı.
İkinci soruyu sor.
Tamam, ikinci soruyu soruyorum. altı sekiz daha kaç yapar babacım? Evet. altı artı sekiz.
Ee, on bir.
Topluyorsun.
on bir. on bir yapar.
altı sekiz daha on bir mi yapar? Emin misin?
Ee, değilim ama bakalım bilen arkadaşlar vardır muhakkak.
Öf ya. Evet. Evet. Arkadaşlar hadi bakalım. altı sekiz daha kaç yapay? altı artı sekiz kaç yapay? Videonun altına yorum olarak yazın. Hadi bakalım. Şimdi buradan babacım yetmez mi bu kadar kömür? Hadi gidelim, yeter artık ya.
Ee, iki tane daha atalım da var. Hadi gidelim o zaman.
İyi de babacım sen odunu nereye atmışsın? Ateş burada. Baksana.
Odunu alacağım alacağım sen gel.
Oho babacım sen ne yapıyorsun ya?
Aa, şu araya kömür sıkışmış. Bunu bırakmam ben.
Ay ben şunu alayım buradan. Evet sıkışmış bu buraya. Allah Allah. Ay hayır. Gidiyor gidiyor. Ay ay ay, ay sıkıştı babacım ya. Sıkıştı. Çık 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 çık.
Aa,
Oh.
Getir. Hoppa. Süper.
Wow, çok güzel dizmişiz ha.
Hadi.
Boncuk bak bak geliyor.
Evet. Hadi babacım. Ee, sen e, şey yap. Direksiyonun başına ben geçeyim mi? Olur mu? Direksiyonun başına ben geçeyim mi?
Olur olur.
Tamam abicim.
Tamam.
Hadi bakalım babacım. Bas gaza. Bas gaza. Bas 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 bas. Ver gazı.
Hadi bakalım.
Ver gazı. Ver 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 ver. Ay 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 ay. Bay. Bas bas gazıcım. Babacım.
Sola kır örümcek çocuk, sola kır.
Hayır kıyma kıyma. Sen ver gazı ver. Ben kullanıyorum. Tamam kayışma. Bıyak beni. Bıyak beni. Hmm, tamam. Bas babacım gaza. Bas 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 bas.
Aa.
Ver gazı babacım, ver gazı, ver ver ver. Ay düşeceğiz, dur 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 düşeceğiz. Babacım çek geri.
Hayır, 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 hayır.
Oh. Oh be.
Ah.
Babacım var ya çok kıyal adamsın. Son anda kurtardın bizi ha.
<laughs> Vallahi çok iyi direksiyon hakimiyetim var örümcek bebek.
Vallahi billahi babacım. Oh. Tamam. Evet senden öğrendim.
Ay.
Kimin oğluyum ben? Hadi bakalım ver.
Evet, evet.
Ver gazı gidelim bakalım. Ver küsküyü.
Ay duvara çıkacağız, duvara çıkacağız.
Yok yok yok.
Kır direksiyonu.
Dur dur düşmey çıkmayacağız. Ay babacım. Ne yapıyorsun babacım ya?
Ya.
Babacım ne yapıyorsun ya? Dur bir dakika.
Hadi geri geri. Kır direksiyonu.
Gel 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 gel.
Oo çok güzel, çok güzel gidiyoruz.
Tamam. Tamam babacım ver gazı. Ver küsküyü. Hayır bir dakika.
Aa.
Tamam tamam süper. Babacım şu asfalt yola çıkarsak çok rahatız yani. Rahatlayacağız. Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar bu arada en iyi kim oynuyor? Örümcek çocuk mu? Yoksa örümcek baba mı? Baba ne yapıyorsun baba? Uf ya.
Hayır.
Çek geri.
Hayır düşeceğiz. İntihar edecektik az kalsın.
Dur baba. Ver ver. Ver baba gazı. Ver geriye. Ver geriye. Ver geriye. Evet arkadaşlar en iyi kim oynuyor?
Ay.
Örümcek çocuk mu? Örümcek baba mı? Yazın. Ver baba gazı. Ver baba gazı.
Vaa, basıyorum hadi bakalım. Yapıştır gitsin.
Tamam çok hızlıyız babacım.
Evet arkadaşlar hadi bakalım yorumlarınızı bekliyoruz.
Sakin.
En iyi kim oynuyor?
Evet en iyi kim oynuyor? Örümcek çocuk mu? Örümcek baba mı? Evet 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 güzel gidiyoruz şu ana kadar. Baba çok hızlıyız ya.
Oo çok güzel geldik ha.
Vallahi geldik. Babacım düzel. Babacım gazı çok veriyorsun. Dur dur. Düşeceğiz dur. Tamam devam et devam et devam et devam et devam et.
Aa sola kır sola kır biraz.
Tamam babacım tamam sakin sakin.
Ha? Tamam fazla kırdın çok kırdın.
Dur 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 tamam toparlıyorum. Ver gazı ver gazı ver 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 ver. Aferin babacım ya sen bu işi biliyorsun.
Hadi bakalım.
Vallahi sen bu işi biliyorsun. Zaten.
Hadi burayı da geçersek kurtulduk sayılır.
Evet evet atlattık vallahi atlattık oh be. Tamam babacım şimdi hemen fırınlara kömürleri atalım.
Oo çok güzel gidiyorum.
Bas babacım gaza bas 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 bas. Ver küsküyü gelsin ver küsküyü gelsin.
Oo çok güzel. Hadi bakalım.
Evet çok güzel. Oo.
Like patlaması bekliyoruz.
Evet like patlaması da gelsin. Arkadaşlar yazın. Like'layı atın bize tamam mı? Aha kömür madenimizden getirdiğimiz kömürleri de getirdik. Tamam babacım duy duy.
Ay üstümden çekil.
Tamam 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 babacım duy duy. Duy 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 duy. Hemen şey yapalım.
Ay durmuyor.
Tam ortalaman lazım. Ben ah ah ortala babacım. Evet bak çalıştırıyorum. Bak bütün kömürleri dökeceğim.
Oh. Aa çok güzel. Bir dakika.
E niye dökülmedi bu?
Aha.
Ha, biraz daha kaldırman gerekiyor.
Tamam, tam kaldırayım. Tam kaldırıyorum. Oba, çok güzel, çok güzel. Bütün kömürler döküldü mü babacığım?
Evet evet. Hadi bakalım gel.
Oh be. Hadi gel. Babacığım o kömürleri bir an önce.
Aa, biraz daha keşke ileriye alsaydık arabayı.
Hmm. Niyemiş?
Valla ma şeylere çok uzağız.
At. Nelere? Fırınlara mı?
Baksana kömür. Ha, kömür fırınlarına.
Yok babacığım yakınız ya. Bak şimdi ben buraya bir tane atayım. Sen de oraya at. Evet, bunu attım içine. Ondan sonra burada bir tane daha var. Bunu da attım. Evet arkadaşlar, bugün bu fırınları dolduracağız kömürle.
Aa, hı,
Evet.
fırının içinde sıkıştım daha yeni.
Aman aman babacığım dikkat et, yanıverirsin ha. Cızız olursun, uf olursun.
Oo valla kömür olacağız.
Uf olursun, uf.
Kömür.
Babacığım kaç tane kömür koydun oraya?
Ha, beş altı tane oldu.
Çok fazla koymana gerek yok ki babacığım ya. Tam bir tane daha koyalım yeter. Sen diğer fırını doldur. Ondan sonra burayı ateşleyelim. Ama bak.
Tamam. Hadi sen oraya ver ateşi.
Evet. Arkadaşlar şimdi bu ateşi içine uzatacağım ve bu fırını yakacağım. Kapağını da kapatacağım. Evet, sokuyoruz içine. Evet, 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 evet. Giyemedim ya.
Aa, tutuştu mu?
Hoppa. Bakacağız babacığım. Anam anam anam, içinde kaldım, yanacağım.
Oo, bence yetmez. İki tane daha atalım mı?
Ee, sen bilirsin babacığım.
Kömürümüz çok.
Tamam. At babacığım. Şunu da şunun içine atayım ben. Tamam mı? Bu yası da tutuşsun. Hoppa. Oo. Vallahi full oldu ha. Babacığım o fırını kapat. Ağzını kapatabilirsin. Yeter bence. Şu yalaya atmamız lazım.
Evet evet.
Bak şu orta fırına koymamız lazım. Orta fırında hiç şey yok. Yukarıda gösterge gösteriyor. Şeyi çok az. Oha, fullledim.
Oha,
Fullledim vallahi billahi. Hemen kapakları.
en baştaki full mü? Örümcek ve çocuk.
Hı hı. Full babacığım. Full full. Ay ay ay, altında kaldım. Şunu nasıl kapatacağım ben ya? Babacığım.
Bunlar elimde kaldı. Ha.
Hah. Kapat babacığım onun kapağını. Kapat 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 kapat.
Dur şöyle kenardan alırsak belki kurtarabiliriz.
Evet. Aha işte. Hadi. Öf ya. Nasıl kapatacağım ben bunu?
Aa,
Çok zormuş babacığım değil mi? Kapanmıyor bu.
evet evet. Altına geçersek şöyle.
Ah şimdi oldu bak. Allah'ım ya yapayım, kapatamıyorum ya.
Ha, alttan tutup yukarı doğru itekleyeceğiz.
Allah Allah. Niye olmuyor babacığım ya?
Tamam, ben buldum.
Aha kapattım.
<laughs>
Vallahi kapattım. Onu da kapat babacığım. Hemen ağızlarını kapatalım.
Kenardan daha basit oluyormuş. Bak şöyle. Gördün mü?
Ha, yardım edeyim sana. Süper.
<laughs>
Hadi şimdi babacığım buradan uçup bu alandan kurtulmamız lazım.
Nereye gideceğiz?
Dümdüz devam et. Gel babacığım, gel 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 gel. Evet bak şu şeyin içine giy. Gel gel gel, beni tak. Hah, oraya git.
Aa, burada pervane var.
Evet, pervane çalışıyor.
Aa, örümcek gücü.
Oba! <laughs> Süper. Şimdi karşıya atlayacağız. Hoppa! Of! Hadi babacığım gel, seni bekliyorum. Atıyorum elimi.
Umarım aşağıya düşmez.
Aa!
Hadi babacım çık.
<laughs> Çok kötü oldu.
Çabuk çabuk çabuk.
Dur.
Hadi babacım çık çabuk. Seni bekliyorum.
Dur. Önce ben çıkmam gerekiyor.
Ya ben aşağı düştüm ya.
Hoppa.
Uf ya, ben bir daha geri geliyorum.
Aa,
Ben bir daha geri geleceğim.
tamam.
Hadi atladın mı sen babacım?
Hadi gel seni burada bekleyeyim mi ben böyle?
Sen bekleme babacım, sen geçmeye çalış. Geliyorum ben zaten iki dakikada geleyim. Örümcek çocuğum ben ya. Sen beni ne sandın? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi göreceksiniz.
Evet.
Ay ay gene düştüm ya. Tüh, gene aşağı düştüm. Olamaz olamaz olamaz.
Ben uçuyorum.
Sen başladın mı? Geçtin mi oraya?
Evet.
Haydi bakalım, geliyorum ben de. Hop. Ha gene düştüm ya.
Olay totem kaymasa.
Üf.
Ah.
Öf ya, gene düştüm ya. Ben ne kadar talihsiz bir adamım ya. Geliyorum. Ne kadar talihsiz bir çocuğum ben ya. Hop.
Hadi gel örümcek çocuk neredesin?
Bekle babacığım, bekle bekle bekle. Aa! <laughs> Çıldıracağım, yeni düştüm ya.
Ha.
Niye böyle oluyor ya? Bir türlü duyamıyorum.
Evet. Çabuk gel yoksa kömürler biterse kalırız burada ha.
Tamam tamam, bitmeyecek. Pervaneleri kömürler çalıştırıyor zaten. Evet şimdi arkadaşlar. Buradan dikkatlice atlaysam. Oh be. Geldim babacığım, geldim.
Ah çok güzel.
Hop. Neredesin sen?
Geçtim sayılır. Hadi bakalım seni bekliyorum.
Aha bekle babacığım. Nasıl atladın oraya ya? Böyle düz mü atlayacağız? Hop.
Evet.
Pa, ben de atladım valla.
Hadi bakalım. Ay düşeceğim.
Aa, düşeceğim, ben de düşeceğim. Evet geldim babacığım.
Eyvah. Eyvah düşecektim.
Hadi babacığım. Hadi babacığım atla içine.
Hadi gel bakalım bekliyorum seni.
Haydi bakalım arkadaşlar. Atlıyoruz, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.